Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cemre slime yapmış. Onu inceliyoruz. Tipini gösterelim.
Hemen yapıyoruz.
Bir de paraşüt yap.
Ay. Hep böyle olur.
Paraşüt yap lan.
Hep böyle olur işte benim slime'ım.
Öyle olmaz senin slime.
Gördüğünüz gibi. Tekrar yapıyorum. Hoppa. Sana vereyim. Sana vereyim.
Tut. Oh. Oha. Oha.
Ver ver.
Bir de bana.
Hayır.
<laughs> Bir de sen tut, beni çek.
Hayır, slime'ımı vermem.
Bu arada bizim bizim yaptığımız slime'lar bu sıvı halde. Ya onu gösterme, onu gösterme.
Niye göstermiyormuşum?
Hadi iyi, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.
Ve